Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi, ümmeti Muhammed'in hepinizin üzerine olsun. Selamun Aleyküm. Ümmeti Muhammed kardeşlerimiz için hazırlamış olduğumuz bu video, hadis-i şeriflerde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın dua etme şekli ve bu duasının nedenli etkili olacağı ile ilgilidir. Videomuz hakkında yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız değerli kardeşler. Ebi Hureyre radıyallahu anh ve Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet ile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hazreti Mehdi aleyhisselam dua edecektir. Allah Celle Celaluhu Hazreti Mehdi aleyhisselamın duasını kabul edecek ve Hazreti Mehdi aleyhisselamın duasına icabet edecektir. Hazreti Mehdi aleyhisselam elini kalbinin göğsünün üzerine koyacak ve salavat ile salavat getirerek dua edecektir. Hazreti Mehdi aleyhisselamın duası ile hastalar şifa bulacaktır. Hastalar şifasına kavuşacaktır, iyileşeceklerdir. Hazreti Mehdi aleyhisselam dua edecek ve körlerin gözleri açılacaktır. Körler görme kuvvetini kazanacaktır. Hazreti Mehdi aleyhisselamın duası ile Allah Celle Celaluhu bütün Müslümanlardan tüm hastalıkları giderecektir. Hazreti Mehdi aleyhisselamın duası ile tüm insanlar güçlerini ve kuvvetlerini yeniden kazanacaklar. Hazreti Mehdi aleyhisselam bütün Müslümanların kalplerine, gönüllerine şifa verecektir. Şifa dağıtacaktır. Müslümanların kalplerinden bütün kötülükleri giderecektir. Hazreti Mehdi aleyhisselam bütün insanların hidayete ermesi için hak olan, doğru olan yola, sırat-ı müstakime gitmeleri, hak yolunda, doğru yol üzerinde olmaları için dua edecektir. Hazreti Mehdi aleyhisselam bütün insanların helak olmaktan kurtulmaları için, onların kurtuluşa ermeleri için dua edecektir buyurmuştur. Hazreti Mehdi aleyhisselamın duasının Allah Celle Celaluhu'nun katında nedenli önemli olduğu bu hadis-i şerifte gözler önündedir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın özelliklerine dair bir başka önemli bir işaret de yine bildirilmiş olan bu hadis-i şerifin içinde mevcuttur değerli kardeşler. Şöyle ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın nasıl dua edeceğine, dua etme şekline dair bilgiler vermiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifte bildirdiğine göre Hazreti Mehdi Aleyhisselam insanlara dua ederken elini kalbine götürerek iki salavat arasında Allah Celle Celaluhu'ya niyaz edecektir. Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam elini kalbine götürüp salavat getirdikten sonra duaya başlayıp duasını ettikten sonra tekrar elini kalbine götürüp salavatla duasını bitirecektir. Böylelikle elini kalbine götürüp iki salavat arasında insanlara dua edecek olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın dualarıyla hadis-i şerifte bildirildiği üzere insanlar hastalıklarına şifa bulacak, hastalıklarından kurtulacaklardır, iyileşeceklerdir. Körler dahi onun duasıyla görmeye başlayacaklardır.
Ben kendim e, migren hastasıydım. on iki on üç yıldır. Kendim e, Tuncay Çiftçi'den dua aldım ve şu an hiç migrenim ağrımıyor.
Onların da mesela mide rahatsızlığı, başka hastalıkları vardı. Hepsini aldım ayrı ayrı. Hepsinden iyi oldu hocam.
Beyin damarlarım tıkalıydı, kemiklerim ağrıyordu. on üç çeşit ilaç kullanıyordum. Tuncay Çiftçi'den dua aldıktan sonra ilaçları falan bıraktım. Tansiyonum da vardı, hiçbir şey kullanmıyorum ondan sonra.
Kaç yaşındaydınız şu anda? Çok özür diliyorum.
Ee, on sene önce.
on sene. Şu anda kaç yaşındasınız?
E, elli altı yaşındaydım. elli beş yaşında tanıdım kendisini. Şu an altmış altı yaşındayım.
Ve on seneden beri de sağlıklısınız.
Evet, Allah'ıma çok şükürler olsun.
Katıldım. Telefonu düşüremedim. Duaları dinleyerekten katıldım. Ve de hemen Rabbime şükürler olsun şifa buldum.
altmış yaşındayım. Ee, on sene onun şeysini çektik. Devamlı e, ayaklarım kananıydı böyle. E, biz ona bir mayası e, diyorlar. Ayaklarımızın altı çatlıyordu. Böyle su tulumu oluyor. Patlıyordu. Devamlı olarak akıyordu böyle. Hiç e, namaz yatakta bile her yere şey yapıyor, leke olurdu ondan. Ben ona abiden geldim, dua aldım. O anda bitti. Bir, bir dua aldım, bitti.
İlaç yazmıştı bize doktor. Hayat boyu kullanacaksınız dediler. Raporluydu ilaçlarım. İki seneden bu yana ilaçları kullanmıyorum. Tuncer Bey'den dua aldık birkaç sefer.
Kayboldu gitti. İlaç kullandığım zamandan daha sıhhatliyim.
kırk senedir egzamam vardı. Hocamı hiç görmeden dua aldım. Radyoda yedi yedi yirmi dört saat bu.
Ablacığım kaç yaşınız var?
Benim şimdi altmış yaşındayım.
altmış. kırk seneden beri de egzama hastalığınız vardı.
Evet, ayaklarıma çorap giyerdim.
Evet.
Çorabın üstüne poşet giyerdim. Kan akardı, irin akardı. Tarlaya varı taştan kazadım. Ahara varı çiviyle kazadım. Makasla kazadım. Öyleydi yani kırk yıldır egzamam geçmezdi. Doktora vardım, hoca vardım, bir faydası yok. Hocamı dinledim bir iki gün radyoda, hiç görmeden, duymadan duayı aldım. Üç güne varmadı, kurban kesmiş gibi gitti ayaklarım. Elhamdülillah.
Bel fıtığı vardı, iyileştim.
Elhamdülillah.
Hanımda bel ağrısı vardı, o iyileşti. Elhamdülillah şifalarını çok bulduk. Annem geçen gün düştü, üzerinden dua aldık. Elhamdülillah çok şükür. O da geçti.
Şimdi işte dediğim gibi ayağımdaki iltihaplı yara vardı. Ben bu yaradan dolayı çok şey e, sıkıntım vardı. Bursa'da kaç tane doktora gittim. Profesörlere gittim Uludağ Üniversitesi'nde ve Bursa'daki Çekirge Devlet Hastanesi'ne gittim. Ama dediler ki tıbben bunun imkanı yok yani ilaç kullanayım geçiyor. İltihap resmen ayağımdan akıyordu yani. Ben bunu şeyler de vardı bende, reçeteleri, belgeleri, her şeyleri vardı. E, Tuncer abimden dua aldım ve geçti dua. Şaşır ilk aldığım duaydı.
Ben iki yaşında bir kaza sonucu şu parmağımı hani kaybe, boğumundan kesildi bir kaza sonucu.
Hı hı.
Sonra ben abimi sekiz ay önce tanıdım, seyrettim. Sürekli de seyrediyorum zaten. Ben dualarına katıldıktan sonra parmağımda bir ateşlenme, bir sızlama hissettim. Ve şu an bunu göstermek istiyorum gerçekten. Baktığım zaman şu, şu parmağımla bu parmağım aynı hizadaydı. Bunu gerçekten buraya göstermek için geldim. Bunun bana bir vebal olduğunu düşünüyorum. Ve bu parmağımın e, bu kadar uzadığını e, burada gerçekten...
Bir saniye, Tuncer Şirin duasıyla beraber parmağınız mı uzadı?
Evet, hı hı, kendisinin...
Kesilmiş olan parmağınız mı uzadı?
Evet, hı hı, uzadı. Ee, evet, hı hı, işte şöyle gösterebilirim.
Parmağı yeni, parmağınız yeniden çıkıyor yani şu anda, doğru mu?
Şu ikinci çizgisi kesinlikle yoktu.
Yoktu. Oradan mı kesikti peki?
Yoktu. Evet, buradan kesildi ve şöyle uzatayım ben kameralar.
Hı hı. O ikinci çizgiden yukarıya Tuncer Şirin dua aldıktan sonra mı uzadı?
Yoktu. Hı hı. Hatta şöyle de gösterebilirim. Bir çöküntü eğer e, görebiliyorsanız eğer şu çöküntüden itibaren uzamaya başladı.
Hı hı.
Rabbime çok şükür.
Şöyle abla dışını gösterirsen göz, gözüküyor orada.
Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim.
Evet.
Hı hı. Şöyle göstereyim.
Hı hı.
Ha, şu boğumdan itibaren uzamaya başladı.
Evet.
Ee, yani buna
Memur kendisi ise e, beni duymuş. Şartta bir söyle.
Geldi. Allah'ın izniyle öğlenleyin ki sen de dua ediyordu. Açıldı gözleri.
Hmm. Hemen mi açıldı gözleri?
Hemen açıldı. Aa, çiçekleri görüyorum, kuşları görüyorum demeye başladı.
Peki kaç sene,
O zaman bu zaman bütün insanlara öyle dolanıyor o.
peki kaç senedir gözleri görmüyordu Şerif Hanım bu kardeşimizin?
Üç beş sene gözleri kör olmuş, görmemiş.
Peki nerelere gitti? Hala tedavi için?
Tedavi için Almanya bile gitti hocam. Evet, görün, göremeyeceksin demişler.
Hmm.
İmkan yok demişler.
İmkan yok.
Allah'ın izniyle senin duanla e, gözleri açıldı hocam.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi aleyhisselamın duasıyla insanların hidayete ereceklerini, kalplerindeki kötülüklerden arınacaklarını, doğru yol olan sırat-ı müstakim üzere bir hayat yaşamaları, doğru yol üzerinde olmaları için insanların helak olmaktan kurtulup kurtuluşa ermeleri için dua edeceğini yine bu hadis-i şeriflerinde bildirmiştir. Mehdi kelime anlamı olarak da hidayete erdirilen ve hidayete erdiren vesile olan demektir.
Namaz kılmıyorduk. Namazlarımıza başladı. Kızım kılmıyordu. O da başladı. on dört yaşında hiç vakit bir kere geçirmiyor. Eşim de kılıyor. İnşaatta bir kere yaran seccadesini ayırmıyor. Hepimiz de yani namaza başladık.
Sizleri tanıdık, hayatımız değişti. Allah bin kere razı olsun.
Ee, eşim kapandı. Şeker hastalığı vardı, şeker düşmesi iyileşti. Ee, ben de migren vardı, bir poşet hap kullanıyordum, iyileştim. Allah'ıma şükürler olsun. Yani e, yeni doğmuş bir insan gibi olduk. Evimize huzur, bereket geldi.
E, sizi tanıdıktan sonra namazlarımı hiç kaçmamaya çalışıyorum. Sabah namazlarına da kalkıyorum şu anda.
Elhamdülillah. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Bir sene yakındır çok şükür.
İlk programımızda geldiğimde e, daha sonra rüyamda Efendimizle birlikte misafirim oldunuz. Hamdolsun, şükürler olsun. Eksiksiz, eksiksiz olarak e, hamdolsun beş vakit namazımızı sizi tanıdıktan beri kılıyorum artık.
Ben efendim sizi tanıdıktan sonra hayatım tamamen değişti. Allah'ıma şükürler olsun. Rabbimi tanıdım, Rabbimi buldum. İbadetlerimi yapmayı öğrendim.
Namazlarımıza başladık. Çocuklarımız başladı.
Kaza namazlarına başladık. Güzel şeyler yaşıyoruz abi. Seni Allah rızası için çok seviyoruz.
Allah razı olsun. Hidayete yardım. Namaz kılmaya başladım. Elhamdülillah, çok şükür. Sizi seviyoruz hocam. Allah yolunuzda daim etsin.
Ben sizi tanıdıktan sonra hani estağfurullah dilim di- diyordu ama estağfurullah demenin, la ilahe illallah demenin, Rabbim demenin keyfini ve zevkini sizi tanıdıktan sonra tattım.
Sizi gördükten sonra Allah razı olsun. Namaza başladım.
Daha güzel şeyler yapmaya çalışıyorum. Daha günahlardan sakınmaya çalışıyorum.
Çünkü sizin vesilenize örtündük, namaza başladık. Allah Celle Celaluhu razı olsun. Dört tane amcam hiç namaza gitmiyorlardı doğru düzgün. Beş vakit namazı bırak, cuma bile arada bir giden insanlardı. Selam vermeyi bilmiyorlardı. Yani Rabbimiz biliyor ve şahittir. Sizi izledikten sonra ve dua aldıktan sonra hepsi namaza başladı Rabbimin izniyle yani.
Kendisini tanıdıktan sonra hani örtünüp namaza başladım.
Tuncay Çiftçi'ye önceden inanmıyordum. Gülüp geçiyordum. Böyle bir şey olamaz diyordum. Ve babamı kaybettikten sonra ben yeniden seyretmeye başladım Tuncay Çiftçi'yi. Namazlarıma başladım abimize dua aldıktan sonra. Kaza namazlarımı kılmaya başladım. Günde yüz rekat.
Allah Celle Celaluhu'nun rızasını umarak sizler için hazırlamış olduğumuz bu videoyu ahir zamanın en özelinin iki salavat arasındaki en güzel duasıyla bitiriyoruz değerli kardeşler. Dualarda buluşmak dileğiyle. Selamun Aleyküm.
Ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü hürmetine. Yedi kat yerin sahibi sen. Yedi kat göğün sahibi sen. Aralarındakini bilen sen. Hepimizi affet. Tertemiz eyle tüm dünyadaki hastalara. Ümmeti Muhammed'e, evinize Rabbim şifa nasip eder. Devletimize zeval vermesin Allah'ım. Allah Celle Celaluhu Osmanlı ruhu nasip eder. Tüm dünya Müslüman ülkelerine abilik yapmayı devletimize nasip eder. Bizleri de inşallah o işin içinde görevlendirir. Allah Celle Celaluhu milletimizi, askerimizi, polisimizi, hepimizi korusun. Hepinizin sıkıntılarını kaldırsın. Aş, eş, iş, gönüllerinizin hayırlı olan muratlarını nasip eder. İmanla, Kur'an'la, kelime-i şehadet getirerek can vermeyi, Allah'ımızın cemalini görmeyi nasip eder. Kazasız belasız ulaşsa evlerimize ulaştırır inşallah. Rabbim seni seviyoruz. Dünyada da ahirette de hayırlı eyle, ölümümüzü kolay eyle, kabir azabı nasip etme, sıratı yıldırım hızıyla geçip arşın altında gölgelendirirlerden eyle. Peygamberlere, sıddıklara nasip ettiğin güzellikleri nasip et. Bir an önce huzuruna gelip her an o cennette tahtlar başında cemalini her an görenlerden eyle. Seni seviyoruz. Kulluğun en yüce makamı neyse bize nasip et. Yapmamız ne gerekiyorsa, çileli ya da neyse, en hayırlısı neyse seni seviyoruz. Senin için istediğin şeylere katlanacağız. Allah'ım nasip etsin. O yolları bize nasip et. Kardeşlerimizi hepsini koru. Af dileyenleri hepsini affet. Hepimizi affet. En güzel cennetlerde cemallah nasip et. Seni seviyoruz Rabbim. Bizleri sev. İnşallah bağışla, merhamet et. En güzel cennetlerinde cemallah nasip et. Ümmeti Muhammed'e, çoluk çocuğumuza hepsine hidayet nasip et. Her şeyin hayırlısı nasip et. Cennet kardeşlerimizi çoğalt. Rabbim seni seviyoruz. Hayırlı gece, hayırlı ömür nasip et. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina.